Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İşte kahvaltımızı yaptık. Sonra annemler geldi. Biliyorsunuz, bilenleriniz vardır belki. İzmir'de şu an grevde. ESHOT'lar bir para konusunda anlaşamamış galiba. İşte ondan dolayı bir, bir haftaya yakın grev var. Maaşlarında zam istedikleri için. Ama aşırı derecede bir para istiyorlar yani seksen bin doksan bin. O yüzden de belediye karşılamıyor bu fiyatı. Ondan dolayı bir haftadan beri e, grevdeler. Babam da ablamı bırakmaya geldi bizim burada çalıştığı için. Çünkü hiçbir bir şeyler çalışmıyor, metrodur falan. Ondan dolayı annemle ikisi geldiler. Ben dedim oraya gelmişken bize de uğrayayım, bir kahve içelim, oturalım falan diye. Geldiler işte. Şimdi menengiç kahvesi yapacağım, biliyorsunuz gönül alanlardan sipariş vermiştik. Gerçekten çok lezzetli. Biz bu aralar hiç böyle Nescafe falan içmiyoruz. Sürekli bunu ha, günde iki kere içiyoruz bunu. Bir de hani uykuda yapıyor yani. Hemen bunu içtikten <laughs> sonra uyuyoruz akşamları. Güzel bir şey, faydalı bir şey daha doğrusu. Ben baktım bunun faydalarına, çok faydası var. Bu aralar dediğim gibi Nescafe falan içmiyoruz. Buna alıştığımızdan beri büyük bardakları yapıyorum ben. Bir ölçüsü var. Ölçüsüyle yapıyorum. Böyle güzel oluyor. Sağ olsun vallahi bittiği zaman yine gönül alama söylerim. Ee, yine alırlar. beş yüz elli liraydı. E zaten Nescafe de hani hemen hemen süt tozuyla birlikte şey yaptığınızda o da bir paketi iki yüz üç yüz liradan aşağı değil. En azından o zararlı bir şey yani granül kahve olduğu için. Bu faydası olan bir şey. O yüzden almayı düşünüyoruz. Hatta Zafer hemen yap dedi. Anneme de tattıracağım. Babam istemedi işte, ona da meyve koydum. Öyle bakalım. Hatta anneme de şimdi yeni yaptığımız odayı göstereceğim. O da görmedi. Öyle bir vakit geçiriyoruz işte.
Merhaba. Kübralara geldik.
Evet.
Tuğba'yı bıraktıktan sonra Kübralara uğradık biraz. Bakalım Kübra'nın menengiç kahvesini deneyeceğiz. Nasıl olacak?
Evet.
İlk defa deneyeceğim ben de. Hiç içmedim hiç.
Sen içmedin mi hiç? Ama çok lezzetli.
Hiç arıyorum ben ama bulamıyorum da şeylerde, marketlerde.
O genelde şeyde oluyor yani Tuğba Kuruyemiş, Can Kuruyemiş oralarda oluyor genelde.
Ha, aklıma gelseydi Karşıyaka'ya gittiğimiz zaman alırdım.
Evet, ben bulursam sana alırım.
Tamam.
Bulursam alayım.
Tamam bakalım. Sadece ben içerim. Baban içmez.
Evet, faydalı ama. Faydalı olduğu için.
Evet, ben içerim.
Ablam da bugün başladı.
Bugün başladı. Grev de var. Vallahi nasıl olacak? Her gün bizi mi götüreceğiz? Nasıl olacak?
Hadi akşamları eniştem almaya gelir de.
Herhalde öyle yapacağız. Akşamları o olur da biz de sabahları herhalde götüreceğiz.
Erken çıktığı zaman da oluyor.
Tabii.
Dörtte beşte çıktığı zaman da oluyor.
Hadi dönüşte belki yine şey yapar da sabah giderken işe bizim götürmemiz iyi olacak.
Hı hı. Evet.
E ne yapacağız? Katlanacağız.
Ya tabii canım, aynen öyle bir şekilde.
<laughs> Katlanacağız. E başka bir çaresi olmayınca katlanacağız buna.
<laughs> Evet, bir hafta iki hafta artık.
<laughs> E olsun, sağlık olsun da.
Tabii canım, önemli olan ablamı iyileşsin de getirir götürürüz.
Evet. Aynen. Ya o iş, işte kendine iyi bakacak yani gıdalı şeyler yiyecek.
Evet.
Kanını yükseltecek.
Evet, videoda söylemedik de hani ne hastalığını çok böyle bir hani büyütülecek bir şey yok da.
<laughs> Evet evet. Yok öyle yok da işte kendine bakması lazım.
Evet, bakması gerekiyor.
Kendine bakacak.
Biraz kanı düşmüş de.
Biraz ihmal ederse olmaz öyle. Kendine bakacak.
Evet, ablamdan izinsiz söyledik burada ama bir şey olmaz herhalde.
E, olsun, bir şey olmaz. Ben ben söyledim.
<laughs> Evet, aynen, sen söylediysen ablamın yerine.
Ha, tabii. O ben söyledim.
Evet, üstündeki çok güzelmiş senin de.
Aynen. E ben bunu Foça'dan aldım.
Çok güzel.
Aynı öteki bir tane daha sarı var ya, sarı çizgili ikisini aldım.
Güzelmiş bu.
Aha, güzelmiş. İkisi seksen lira. Ama ikisi ta tanesi seksen lira.
İkisi seksen deyince dedim ben de seksen lira ucuz artık iki tanesi.
Ha, seksen lira tanesi. İki tanesi yüz elli liradan verdi.
E iyi, çok iyi valla.
Aha, evet.
Bir tanesi yüz elliye bu zor bulunuyor.
Öyle ara sıra bakmak istiyorum ben de. Bu hoşuma gitti. İyi.
Güzelmiş.
Uzun kollu ol- olsa aslında bize uzun kollu yok.
E olsun.
Evin içinde giyiyoruz da.
E, e olsun bizim yanımızda.
Aynen.
Sen öyle çok aşırı şey değilsin canım.
Evet, aşırı mutasip değiliz.
<laughs> Aşırı kapalı değilsin aynen. Böyle zaten böyle olmak güzel.
Aha.
Aşırı böyle ben çok kapalıları da sevmiyorum aşırı.
E, normal ya. Yapmak yapabilir. Ya, yapamıyoruz biz fazlasını o kadar yapamıyoruz.
Ha, yapamaz çünkü annemlerin de yetiştirme tarzı öyle çok aşırı mus- e, kapalı, müteassıp aile bir aile değil.
Tabii.
Benim anne benim anne anneannem de hani öyle.
Normal.
Çok şey insanlar değiller.
Tabii. Yani normal işte aynı. Bizim gibi, benim gibi.
Ha, teyzemler kapalı değil işte. Bir tanesi kapalı sadece. Bir de sen. Diğerleri normal açık yani.
Evet. Aynen aynen.
Önemli olan kapanmak değil, önemli olan için, insanın içindeki iman.
Evet, iman önemli. Onu da yapabilir.
Ha, yapabilen hem ikisini de birlikte yapıyorsan ne mutlu ama hani e, diyelim Kızılcık Şerbeti gibi falan aileler onlar değil, güzel değil yani.
Güzel yani. O zaman daha güzel. Evet, yok. O film icabı onu yapıyorlar ama öyle olan yoktur herhalde diyorum ben sanki.
Onlara çok aşırı böyle şey yani.
He,
Hani Nur Sema'ya falan neler yaptı ya annesi.
evet.
Yapılmayacak hareketler onlar.
Aynen.
O yüzden yani işte
Ya o dindarlıktan değil de o insanlıktan bu şeyle öyle şeyle hareketler dindarlıktan değil yani.
evet, dindarlıkta bizim dinimizde öyle şeyler yok zaten.
Tabii öyle şey yok.
Dinimiz özgür bir din yani.
Tabii.
Baskı yok.
Tabii tabii. Yok yok.
O çocuklarını sadece kız çocuklarını biraz daha şey yaptıkları için
Biraz daha sıkı sıkıştırıyor işte.
sıkıştırıyorlar evet. Neyse çok konuştuk o zaman kahvemizi içelim.
Aynen. Tamam. Fazla derinlere inmeyelim.
Evet, herkes nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşasın.
<laughs> Tabii. Herkes bilir kendine göre işini, dinini bilir.
He, kendi ailesine göre yaşasın. Kimseye zorbalık şeylik yok.
Tabii. Aynen. Herkesin ailesi farklı.
Evet, iyi o zaman ben yapayım hemen kahveleri.
Tamam. Oldu. Kahvelerimizi içelim.
Ben şimdi birazdan da sana şu odayı göstereceğim.
Tamam.
O oda bakalım nasıl bir fikir de verirsin.
Bakarız. Tamam.
Evet, şimdi kahvelerimizi yapıyoruz. Menengiç kahvemizi.
İyi mi öyle?
Evet, açısı güzel. Aynen bakalım.
Biraz daha yukarıdan anne.
Sen bak.
Heh, aynen şimdi iyi. Bir de şeker de koyuyorum. Şekersiz de oluyor da Zafer biraz şekerli seviyor.
Evet evet.
Böyle bir içinden bir kaşık çıkıyor.
Hı hı. İyi mi? Görülüyor mu? Nasıl?
Ha, görünüyor. Böyle içinden bir kaşık görüyorum dedi. Herkese dedi böyle bir ölçü koyacağım dedi.
Ha. E fazla değil mi o? Fazla sanki.
Öbür türlü bir kere ben de yarısını koydum. Lezzeti yok o zaman.
Ha.
Lezzet yok. Evet vallahi bu kahvemiz güzel ya.
Evet. Zaten alıyordum bundan da denk gelişe alıyordum.
Evet alıyordum ben bunu.
Bulduğun zaman alıyordun sen.
Aynen. Kışın falan özellikle kışın içmesi güzel oluyor bu.
Hmm.
Kışın faydalı.
Kışın faydalı oluyor.
Sana da özel bardakta yapalım.
Tamam.
Sen bunu istedin.
Benim sevdiğim fincanla.
Leoparlı bu.
Ha, onu seviyorum ben. İyi mi sen bak, bak da ona göre
İyi. <laughs> Elim çıkıyor sadece.
çıksın.
Aynen. Şimdi koyalım bakalım.
Ha, bu oda güzel olmuş çok.
Evet güzel oldu. Ferah oldu ya.
Evet, evet.
Buradan böyle geçerken buradan çok hoşuma gidiyor.
Tabii insan böyle temiz olduğu mu, güzel olduğu zaman devamlı bakmak istiyor.
Evet güzel oldu.
Evet, bu çiçek.
Ayşe almıştı ya onu. O çok güzel.
Aa, çok güzelmiş çiçek. Bunu da arkadaşın aldı. Şey Göksu.
Evet onu da Göksu. Evet.
Aa, yandı ya hemen.
<laughs> Yanıyor aynen.
Ay çok güzel.
Çok güzel evet.
Arkadaşların ikisine de kesesine bereket.
Aynen öyle.
Çok güzelmiş.
İşte onları balkonda kullanacağız. Balkonu yaptığımızda hepsini balkonda kullanacağız.
Ha, tamam.
Bir de bu şarjlı oluşu da güzel.
Ee, şarjı tabii ya.
Şarjlı güzel.
Elektrikler falan kesildiği zaman iyi bunlar.
Aynen öyle. Bak buraya basınca sonra kapanıyor.
Bunlar güzel oluyor. Tabii. İyi.
Burada da Kapadokya hatırası.
Hmm.
Bunu, bunu böyle içine dedi ben de, de ışığı koydum dedi.
Ha.
Işıklı bu. Gece açınca çok güzel oluyor.
Gece lambası. Tabii iyi.
Balkonda falan da değerlendireceğiz bunu.
Çok güzel. Güzel olmuş. Bu oda çok güzel olmuş.
Evet, Zafer'in de böyle bir şeyi varmış.
He.
Koltuğu.
Bu dinlenme odası.
Evet, güzel oluyor.
Hem hem otur burada dinlen.
Tabii.
Rahat güzel.
Bu da böyle halıyı da böyle değerlendirdik.
Evet bu, bu da çok güzel olmuş bu.
Güzel oldu.
Güzel. Güle güle kullanın.
Aynen öyle.
Çok güzel olmuş.
Değerlendirdik işte böyle. Çok kötüydü burası.
İyi, iyi olmuş ya.
Zafer'in eşyaları falan vardı.
Tabii. Aa,
Onları da bak şöyle şuraya koyduk böyle. Düzene soktuk.
aa, evet güzel olmuş burası.
Evet. Yani en azından bir gün oluyor falan.
Toplanmış.
E bir çocuğuyla gelen oluyor mesela.
Tabii top.
Çınar gelmişti o gün.
Tabii.
Hani tek başına oturmak istediği yer olabilir.
Ee, işte bak o çocuk için gelen bir misafir çocuk için çok güzel olmuş.
Ben aklıma o geldi direkt. Misafir geleceği zaman birisi buraya oturabilir.
Tabii. Çocuk oturur burada telefonuna bakar.
He, aynen öyle evet.
İyi olur.
Ondan.
İyi güzel.
Bu şekilde.
Çok, şu, şu yoktu değil mi burası? Bura.
Bunu da Zafer için yapacağı için böyle yapmıştı.
Ha. İyi, daha iyi, iyi olmuş.
O da duruyor bakalım şimdilik.
Ha, dursun şimdilik dursun.
Ha, dursun, bir şey zararı yok yani.
Bir iş yok ya. Bir işte faydalı bir şey.
Evet.
Raf olmuş.
Aynen öyle.
Raf yani güzel. Bir kullanım alanı açılmış.
Evet. Buraya bak sana gösteririm. Belki bir şey alacak gibiyim ben buraya. Oturma şeyi gibi.
Ha.
Çok güzel.
Tamam. Ne alacağım?
Bakalım sen beğenecek mi bakalım. Şimdi göstermeyelim burada da videoda.
Tamam.
Burası da şey ardiye gibi hani şey kullanıyoruz.
Ha. Evet, fazlalıkları.
Evet, fazlalıkları koyduk.
Tamam. Burası boş.
Evet, boş burası.
Senin o yastığın nasıl? Bana sana vermiştim de kullanabiliyor musun? Güzel mi?
Kullanıyorum, güzel.
<clears throat> Yoksa dedim fazla mı geldi, boşaltı.
Biraz fazla koymuşsun.
Boşaltalım mı dedim onu.
Biraz boşaltabiliriz.
E onu boşaltalım o zaman o yastığı.
<laughs> Biraz çok koymuşsun ama ben sert seviyorum zaten yastık.
Evet. Çok sertti ama çok, ben de kendime de yaptım. Çok doldurmuşum ondan.
Evet ama idare ediyorum ben ya. Diğerlerini elyaf sevmiyorum ben ya.
Şu nasıl? Bu sanki güzel gibi. Onu kullansana.
Hangisi bu mu?
Şu.
Bu mu?
He.
Vallahi yok.
Bir denesen ya onu sen.
Aa. Ben anlıyorum.
He.
Ben anlıyorum bu. Aa.
Senin o yastığı biraz boşaltalım o zaman. Fazla rahatsız oluyorsan onu boşaltalım.
Senin yaptığın işte benim evlenmeden önceki yastık gibi istiyorum ben. Bu da onun gibi zaten.
He. Sanki diyorum o biraz daha doldursam dedim ben ondan dedim.
Doluydu evet, söyleyecektim de unuttum sana.
Ha, ben de sana hep soru, sorayım diyorum.
Evet, evet.
Unutuyor. Tamam.
Kahveye bakalım.
Ha, o olmuştu kahve.
Evet. Kahvelerimiz de böyle oldu. Görüntüsü aynı böyle sütlü kahve gibi oluyor.
Evet, çok güzel.
Çok güzel oluyor. Bakalım annemin tadına baksın. Selam arkadaşlar. Annemler gitti. Güzelce kahvelerimizi içtik. Hatta burada da kahveler var. Şimdi onları birazdan içeri götürürüm.
Selam.
<laughs> Molaya çıktı o da. Göster bakalım. Böyle bir Türk bayraklı yastık diyelim. Küçük bir yastık.
Aynen. Arabaya.
Evet, bunu Zafer Evet, bunu Zafer halamdan rica etti böyle yapması için.
Kübra'nın halısı.
Vallahi maşallah elinden her iş geliyor. Ee, bir günde yapmış bunu hatta. Deniz dedi. Bir, bir saat içerisinde mi ne yapmış yani bunu?
Hı hı.
Vallahi ellerine kollarına sağlık.
Bu hadi bu tamam, hadi bu var.
Evet, bu da çok güzel.
Bunu şöyle bir şey yapacağım. Şu arka kısmına işte ona bakacağız.
Hı hı.
Arka kısmına en güzel yerine bakacağım. Buraya yapıştıracağım. Onu da yapıştırmalı çıtçıtlardan var ya.
Hı hı.
Tavana.
Ama orada var bir tane. Bence başka bir yere yapıştır.
Tavana en güzel. Başka yere sana başka yere yapışmaz.
Buluruz başka bir yere.
Çıt çıt şeye yapıştırıyorsun ama.
Anladım dediğini.
Başka yere yapışmaz. Bir de buraya da aslında çiçeği yapmış. Buraya askı.
Askı.
Bu da asılabilir aslında.
Evet, hepsi olur.
Ama bu daha güzel olur bence askıda.
O daha güzel. Evet. Ona ip geçirdik işte.
Hı hı.
Kağıt ip değil yalnız o, biliyorsun değil mi?
Ne bu?
Bilmiyorum, var mı evde öyle böyle e, kendin yap şeyleri oluyor ya.
Bu güneşli şey olur mu bu arada?
Bilmiyorum işte, kırarım, annem de onu dedi ya, kırarım mı diye.
Atmaya başladığı an ben bunun arkasını alırım. Şey, soldurmam bayrağı.
Tabii canım.
Bayrağı hayatta soldurmam.
Bir de el işçiliği şimdi var.
Bayrağı hayatta soldurmam.
Tabii canım. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık halamın da.
Kübra Hanım da hani hatta bayrak gönderdi.
Hı hı.
Kullanıyoruz onu da.
Evet, onu da her bayramlarda kullanıyoruz.
Hı hı. Her bayramlarda kullanıyoruz. Bir gün veyahut da iki gün kalıyor. Ondan sonra direktman içeri.
Evet.
Solar çünkü. Bazıları burada iki üç tane bayrak var örneğin. A- asıyorlar. Günlerce, haftalarca. Solgun solgun zaten hepsi de.
Evet.
Hatta şu an görüyor. Şurada var bir tane.
Bunu da annem almış bana, ablamla ikimize. Ona leoparlı almış. Bana da böyle çıt çıtlı toka, yan e, tokalardan. Kurdelalı.
İçtim.
Bir tanesi kurdelalı, bir tanesi de böyle kalpli. Tam benim sevdiğim tokalardan. Annemin de böyle kesesine bereket. Takarım bunları da. Çok tatlı, incili incili. Ben böyle parıltılı, ışıl ışıl şeyleri seviyorum. Ablam birazcık daha böyle klasikçidir. Yani siyahtır, beyazdır veya böyle çok cicili bicili şeyleri e, takar aslında da pek sevmiyor diyelim. Yani daha çok siyahlı öyle şeyleri seviyor. Yani ablama da leoparlı almış. Benim de böyle sevdiğimi bildiği için bana da böyle aldı işte. Bunu da güzel günlerde takarım.
Ne yapıyorsun sen?
Böyle boyuyorum ya. Evdeki boyalardan yeşile boyayayım dedim. Foça'dan gelen bu saksılı. Rengi de güzel oluyor.
Tamamen yeşile mi boyayacaksın yoksa
Böyle yapacağım. Sen şey dedin gerçi de buna.
renkli renkli yapsaydın daha güzel olurdu.
Evet.
Yani her bir şu renklerin hepsine farklı bir şekilde. O zaman bunları burayı farklı yap.
Diğer yerlerine bakarız. Aha, öyle yapacağım.
Tamam.
Arkadaşlar ben de yemek yapmaya geçtim. Böyle biraz brokoli haşladım. Dolapta vardı. Burada da mantarımız var. Mantarda böyle güzel bir sote yapıyorum. Her zaman gösterdiğim şey zaten. Biraz salça, zeytinyağı, kapya biber ve bu kadar. Birazdan da zaten baharatları koyacağım. Baharatları da köri, karabiber, biraz tuz, biraz pul biber. İşte böyle. Biraz da kekik koyarım. Kekik de çok lezzet veriyor buna. Aklınıza sevdiğiniz hangi baharatlar geliyorsa onlardan koyabilirsiniz. Damak lezzetinize bağlı. Bizim diğer mantarlardan da en sevdiğimiz e, istiridye mantarı. Böyle et gibi oluyor lezzeti. O yüzden genelde böyle bundan alıyoruz. Karışık aldığımız zaman da oluyor. Kestane mantarıyla birlikte. Ama en lezzetlisi pamuk gibi oluyor bu. En son halinde gösteririm arkadaşlar sizlere. Şimdi ben bunları baharatlayayım. Biraz da su ekleyeceğim. Bu bir yirmi dakikaya olur artık. yirmi dakika bile değil, on dakika. Çünkü mantar çabuk pişen bir yemek. Arkadaşlar biz bu saksımızı böyle boyadık. Şimdi balkona götüreceğiz artık. Böyle renkli renkli boyayalım dedik. Altın böyle mor. Burası kahve, burası sarı, turuncu, yeşil diye gidiyor. Bunlar da bir ara telefon kılıfı almıştım. Onların içinden çıkan e, süsler böyle. Bunları burada değerlendireyim dedim. Başka bir yerde bulamadım koyacak bir yer. Telefon kılıfımıza da koymadım zaten böyle bir şey. Eski telefon kılıfından kalma zaten onlar. Böyle değerlendi. Bence güzel oldu. Tatlı oldu. Bir de bu buzdolabı süsüydü arkadaşlar. Bunun arkasından mıknatıs çıktı. Bir daha da yapmadık arkasından mıknatıs. Ee, bizim Zafer'le nişanlıyken hep gittiğimiz yerlerden birileriydi bunlar. Hep de motorla gideriz diye böyle motorda almıştık Yeni Foça'dan, pazarından. Ondan dolayı bunu da dedim böyle bir yere e, koyalım. Şu an silikon, şu an silikon tabancayı Zafer bulamadı. Bulduğu zaman bunu da silikon tabancayla yapıştıracağız. Böyle güzel oldu bence. Renkli renkli içimiz açılır. Balkona koyarız. Sizler beğendik. Sizler de umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yorumlara zaten belirtirsiniz. Buraya da biz böyle bir nişanlıyken Zafer'le yine ev bir şey almıştık. Ee, yaptık bunu böyle. Bunlar böyle çıkıyordu hatta buradan. Birlikte yapıştırdık. Hatta oraya da Diner Home yazmıştık. Ee, demek ki o zamandan bize bir ışık mı geldi ne geldi? Diner Ailesi şu an olduk YouTube kanalımız.
Öyle de devam ediyor bakalım şu anlık adı. Sizler memnun musunuz adından arkadaşlar? Ee, ben diyorum bazen değiştirelim falan diyorum. Zafer de artık e, bizim takipçilerimiz bizi böyle tanıdı diyor. Böyle e, bağdaştırıyorlar diyor. İşte bilmiyorum. Şu anlık böyle kalsın bakalım adı. Burada da benim pastamdan e, kalma balonlar var. Nişan pastamdan. Onları da böyle iki tane üç taneydi. Bir, bir tanesi başka yerde, bir tanesini de ablama vermiştim. Annemin yapmış olduğu karadut suyundan da şimdi koyacağım. Zafer'e söyledim bugün istemiyorum dedi. Ee, üç tane vermişti. Bir tanesini bitirdik. Geriye işte iki tane kaldı. Annem de diyor bunu hemen diyor için diyor. Şifalı şifalı. Bir tanesi de buzlukta. O da yaz aylarında güzel olur böyle ferah ferah. Biraz kendime koyacağım. Mantarın yanında güzel olur. Bu kadar yeter bana şimdilik. Çok şifalı zaten bu. Biraz da şeker koyacağım. Şeker de güzel oluyor. Mantarımız da pişti arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Gayet kıvamında pişti. Burada da benim ekmeklerim var. Bunlar Balıkesir'den almıştı babam. En son gittiğimizde. Bunları buzluğa koyuyorum. Canım istediği zaman çıkartıyorum. Evde de ekmek yoktu. Hadi dedim bugün bunları yiyeyim. Zaten bunun üzerinde ekmek yok. Ev ekmeği direkt. Çok güzel oluyor. Bizlere afiyet olsun. Tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi Sihirli Annem'e gidiyoruz. Hilltown'a geldik. dokuzu beş geçe başlayacak. Biletlerimizi de almadık. Şimdi bilet alma alanına gidiyoruz. Carrefour'a uğradık. Oradan mısır aldık. Ee, dondurma aldık bir tane. Bir de işte çikolata falan aldık işte ıvır zıvır. Onları aldık. Yukarı çıkıyoruz o zaman. Ee, biletlerimizi de alalım. Sonra filme girelim biz. Dondurmalar da erimesin.
Sen nasıl söylüyorsun?
Buradan giriyoruz. Ben ilk defa gireceğim burada. Sen Zafer?
Ben çok girdim.
Hilltown'da girdin mi daha önce?
Ben burada çok girdim. Buranın atmosferi daha güzel.
Aa, evet sen öyle dedin diye.
Ses kalitesi falan.
Sihirli Annem.
Of ya, şu son durağa gitmek istiyorum ya.
Ben onun hiçbir serisini bir tane bile izlemedim.
O mükemmel bir seri.
Yok ya, onlar ne bileyim bana göre film değil.
Kübra mükemmel, mük, mük.
<laughs>
Yani Aleyhi gibi konuşayım, mük.
Evet. Ay o ne? O ses ne öyle?
Şey, ha şey ya.
O serinmiş burası.
Yumruk atıyorlar ya. İşte burası seslerim.
Serin burası.
Buradan giriş. Tekrar selam arkadaşlar. Biz sinemadan çıktık. Güzel bir filmdi. Tabii eski bizim çocukluğumuzda olan e, Sihirli Annem gibi değildi.
Nerede?
Tabii canım.
Hani ama sen
Tabii herkes her <laughs> sen konuş hadi.
tamam hadi konuş konuş.
Siz konuş. Ben şey yapamadım.
Ama tabii ki de hani şöyle bir şey söyleyeyim, hani eski günlere götürdüğü yerler oluyor tabii, hani çünkü olmak zorunda.
Susamadım. Zafer'in gözleri her sahnede doldu zaten. Genelde genelde Defne Joy Foster'ın sahnesinde sen kötü oldun.
Ama eskiye gittim Kübra. Ben severdim onu.
Evet. Ondan dolayı.
Hı hı.
Yani evet güzeldi ama herkes büyüdüğü için bir de çocuklar büyümüş, çocukları falan olmuş, çileğin, toprağın falan.
Tabii canım. Ama onu güzel yapmışlar.
Evet güzel olmuş. Az ve öz olmuş yani bütün her şeyi açıklandı hani peri olduklarını falan.
Evet. Evet.
Bir oraları falan beğendim işte. Onun haricinde normaldi yani çok ahım şahım bir film değildi.
Değil tabii ki de.
Biz sadece eskileri yad etmek istedik. Ee, ikimizin de çocukluğunda olan bir diziydi çünkü.
Hı hı.
Ondan gidelim dedik. Ondan sonra oradan çıktık. Zafer bayağı bana tur attırdı bu arada arkadaşlar.
Arabayla.
Evet, arabayla tur attırdı. Ee, bayağı bir kırk beş, biz kırk beş dakika bir saat falan ben araba kullandım. Zafer kullan dedi işte hem pratik olsun sana. Ara sokaklara girdim çıktım, sahilden dolaştık. Karşıyaka'ya gittik.
Sonra sonrasını anlat. Anlat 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 gibi üstüne sonra
Sonra Alay Bey var, tam orası da sahil işte Karşıyaka'dan sonra. Oradan <laughs> bir anda ben kendimi şeyde buldum. Çevre yolunda.
altın yolla.
Aynen altın yol, çevre yol işte. Her neyse ondan sonra dedi Zafer gel kokoreç yemeye gidelim Asım Usta'ya. Ben de tabii kırmadım. Ee, <laughs> ona da kimse hayır demez zaten. Ama karnımız tok. Çeyrek yiyeceğiz.
Çeyrek yiyeceğiz. Hani o da öyle bir şey olsun diye.
Aktivite olsun.
Aktivite aynen.
Bir de ya- bir de yolumuz buran olduğu için o yola girdik artık. Bayraklı'dan sonra da üç kilometre falan. Navigasyonu da açtık, pek buraları bilmiyoruz. Ondan geldik bakalım.
beş yüz metre sonra beş bin iki yüz elli dört sokak istikametine doğru sağa dönün.
Sağ ol.
Peki.
İşte Asım Usta'dan ben hiç yemedim. Geçen Atiler'in e, nişanında bir yerden yemiştim.
Ben de
O çok güzeldi mesela. Ona bayılmıştım. O güzelse burası hayli hayli güzeldir. Çünkü kokoreçin hası Asım yani.
tabii ki de.
İzmir'de ilk kokoreççi diyebiliriz. İzmir'e ilk kokoreçi getiren adam.
Aynen öyle. Ve İzmir kokoreçi.
Ben öyle biliyorum. Heh,
Çünkü İstanbul kokoreçi, İzmir kokoreçi diye değişiyor.
evet, domates falan yok bunun içinde.
Tabii.
Ondan dolayı bakalım gidelim. Yiyelim. Ee, çeyrek yiyeceğiz. Ondan sonra eğer belki e, canımız çok isterse <laughs> çeyrekten sonra belki bir daha çeyrek alabiliriz.
O çeyrek değişebilir.
Öyle olunca zaten çeyreğin içine daha fazla koyuyorlar. Yarımdan fazla.
Aynı koyuyorlar be, bakma.
Sen dedin ya bir ara çeyreğin içine daha güzel koyuyorlar falan diye.
Ya birazcık daha fazla koyuyorlar tabii ki de.
Ondan dedim işte ben.
Hı.
O yüzden. Şimdi artık Zafer kullanıyor.
Buraları hem tekin yer değil hem de ara sokaklar çok fazla.
Evet. Tabii canım, bilmediğimiz yerler.
Burası sanayiye çok yakın burası.
Evet evet.
Ya bir yer kullanırsın, kullanamazsın demiyorum. Hani şimdi bak.
Ben istemedim zaten.
Aynen.
beş bin iki yüz elli dört sokak istikametine doğru sağa dönün.
Hı, sağ ol.
Hedefinize varırsınız.
Zaten Atilla zaten Atilla diye arkadaş vardı.
Sağa dönmeye gerek yok.
Onun nişanı da buralardaydı.
Ee,
Göçmen Mahallesi diye geçiyor zaten buralar.
aynen öyle. Burası kapalı ama.
Oo. O zaman ne yapacağız?
Dur bir dakika. Diğer Asım nerede?
Vardınız.
Teşekkür ederiz.
Sor bakalım şurada birine.
Soracağım zaten.
Usta kapanmış arkadaşlar. Biz de bir ara demiştim Atilla'nın nişanının olduğu zaman da oraya geldik. Dok çorbacı doktor diye. Onun orada yanında ben yemiştim o gün kokoreç. Yine saat o gün de bir falandı yani nişan çıkışı. Ondan işte buraya geldik bildiğimiz yere. İnşallah vardır, yoksa döneriz.
Bu arada ben otopark yeri arıyorum. Şurası
Buralar biraz zor bulmak. Biz e, çorbacı doktora geldik. Teşekkür ederiz. <laughs> Tamam, sağ olun.
iyi gelir aynen.
Böyle ben bir tane şu acı biberlerden aldım. Acıyı çok severim. Acıyı acı katan insanım yani. Ama Zafer de beni şu an ilk defa böyle görüyor. Konuşmaya dermanım yok.
Açıklaması ben yapayım, sen dinlen birazcık hayatım. Bir tane aldım. Direktman gitti. Anında gitti.
Kulaklarımdan çıkıyor şu an.
Bak, Ay- Kübra'nın ilk defa acıyı yiyemediğini gördüm. Bak ilk defa acıyı yiyemediğini gördüm.
Evet. Bu acı işte.
O zaman bir tane daha ye.
Yerim yerim. Böyle zaten bakıyorsun görün.
Sen bir de böyle attığın için o.
Ondan oldu. Çok güzel görünüyor. Tam da sevdiğim böyle kızarmış. Çok severim. Çorbamız da böyle. Hadi dedik buraya gelmişken çorba yiyelim.
Evet, burada çorba yenir.
Ayak çorba bu. Az söyledik çünkü gece gece artık yiyemeyiz diye. Zafer de az söyledi.
İki tane az.
Ben de az böyle işte. Yanına da böyle yeşillik falan verdiler. Güzel burası, çok güzel. Atilla getirmiş diyor bize o gün.
Aynen öyle.
Mükemmeldi.
Mükemmel bir yer burası.
Yani düğünden sonra gelinebilecek bir yer. Biz öyle yaşayamadık o anı ama İçimizde çok kaldı.
Tabii canım. O benim içimde ukde. O yüzden hiç bana vurgulama.
Evet. <laughs> Bir şey yaşayamadık ki biz adam akıllı.
İki, iki saat düğün. Başka hiçbir şey yok.
<laughs> Vallahi neyse, sonu güzel oldu ya. Sonumuz güzel olsun.
Tabii canım. Bir ömür boyu mut- mutlu oldum yeter benim için.
E, aynen bebeğim.
Yoksa o diğerleri önemli değil.
Afiyet olsun. O zaman başlayalım.
Hiç bu arada kimse de hiç kimse bize şeyimizi bozmasın.
Aynen, aynen.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum bebeğim. Hadi afiyet olsun.
Haydi haydi.
Artık biz eve geldik arkadaşlar. Uykumuz da geldi. Saat iki oldu. Ben de artık bu videoyu kapatayım. Herhalde kırk dakika olur gibime geliyor. kırk dakika olmasa bile otuz otuz beş dakika olur. Ee, o zaman bizleri buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz inşallah. Ee, beni buraya kadar izlediyseniz, beğenip de izlediyseniz abone olmayı, e, yorum yapmayı, Instagram'dan takip etmeyi, bir de beğenmeyi unutmayalım o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Hype'i de verirseniz çok çok mutlu olurum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.